Yaşıyormuşuz.
Sen tek başına bir ordusun.
Ne güzel cennette yaşıyormuşuz. Fakat
Namusun şerefin üzerine tek başına bir ordusun.
cennetten
Allah senin bahtını açık etsin.
şeytanlar bizi kandırdı. Biz de görünmez bir şeytan arıyorduk. Meğer şeytan insanlardanmış. Halkı gibi giyinmeyen, değişik kıyafetler giyen, işte cübbe giyer, kavus giyer, fes giyer, böyle kafasına dolar bir şeyler yapar. İşte papazlar da giyer böyle var ya, papazların böyle sakalları var, sarıkları var, cübbeleri var. Yani kısaca halkı gibi giyinmeyenler şeytanmış. O şeytanlar bizi cennetten kovdurmuş. Evet.